Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Öznur. Bu videoda sizinle yeni aldığım kitapların kutu açılımını yapacağız ve hep birlikte kitapları inceleyeceğiz. Hemen videoya geçebiliriz. Şimdi kutunun açılımına başlayacağız. Öncelikle kutuyu göstereyim. Çünkü göstermek için açmadım bile. İdefix'ten sipariş ettim. Baktım, kıyasladım. İşte hangi kitap sitesi daha ucuzdur. Ben genelde D and R'dan alıyordum kitaplarımı. Bu sefer İdefix'ten alayım dedim. Daha ucuzmuş gerçekten. Kazıklanmışım. Onca sene kazıklanmışım çocuklar. Şimdi bunun şuralarında şöyle hı, bantları oluyor ve kestik. Şimdi kutumuzun içerisine şöyle göstereyim. Hı. Kapak fotoğrafımızı da kestik buradan. Şöyle bir şey göndermişler ama bunun bir işe yaradı mı, yaramadı mı bilmiyorum ama muhtemelen sadece patlatmaya yarayacak falan. Neyse, bunu sonra patlatırız. Şimdi ilk olarak Şimdinin Gücü kitabı. Şu an aldığım kitapların hepsi bu arada kişisel gelişim kitabı olarak geçiyor. Yani bakayım, çoğu genelde bilinçaltının gücüyle alakalı kitaplar almaya çalıştım. Çünkü şu sıralarda çok merak saldım bu konuya. O yüzden daha iyi öğrenmek için kitap okumaya karar verdim. Çünkü YouTube'dan video izle izle nereye kadar? O yüzden yani bu konulara ilginiz varsa sizin de böyle kitap okumanızı tavsiye ederim. Şimdi gerçeği arayanların mutlaka okumaları gereken bir kitap. Genelde bunlar böyle yabancılar şey diyor bunlara. Spiritual kitaplar. Yani ruhsal açıdan böyle bir olgunlaşma amacıyla alınan kitaplar. İşte meditasyonun ne işe yaradığını falan filan, yoganın, meditasyonun hayatımıza kattıklarını böyle bilişsel düzeyde de bir yerlere oturtmak istediğim için bunları aldım. Bakalım beğenecek miyim? Yazarı da Eckhart Tolle. Şimdi aldığım kitaplar, şunu göstereyim. The Secret kitabı. Bu, bunun filmi de var Netflix'te. Belki biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. Bir yasa var arkadaşlar. Şimdi e, Law of Attraction yasası. Bu yasanın öğretilerini böyle daha iyi kavramak istediğim ve hayatıma daha doğru bir şekilde uyarlamak istediğim için bunların kitaplarını aldım. Bunun e, The Power, hatta şurada. The Power e, kitabını önce okudum. Ya genel olarak işte nasıl hayatımızı bu yasayı kullanarak değiştirebileceğimizi anlatıyorlar. Ben çok faydalı buldum ve hani pozitif düşünmeme de katkısı olduğunu düşünüyorum. Ya ilgileniyorsanız bakabilirsiniz. Şimdi bunu da niçin aldım? Daha iyi fikrim olsun diye, günlük hayatta insanlar bunu nasıl kullanmış öğrenmek için aldım. The Secret Günlük Öğretiler, Rhonda Byrne. Belki duymuşsunuzdur.
Bunu da okumayı düşünüyorum. Zaten böyle şey, çok e, uzun olmuyorlar. Böyle kısa kısa oluyor sayfaları. Günlük hayatta işte nasıl kullanırsınız böyle rehber gibi hani. Anladınız mı? Mesela bir parçayı okuyayım. Bazen değişmeye cesaretimiz olmadığında etrafımızdaki her şey bizi yeni bir yola sokmak için değişir. Büyümenizi durduramazsınız çünkü evrim bunu ister gibi. Hani bir sayfada bunu yazmışlar. Benim hoşuma gidiyor böyle şeyler açıkçası, böyle motive ediyor. O yüzden seviyorum. <laughs> Her Şey Boktan adında bu kitabı satın aldım. Bunun ilk kitabı şeydi. Neydi? İlk kitabını okumuştum. Ustalık gerektiren kafaya takmama sanatı. Çok hoşuma gitti. Hani dedim ki çok satanlarda sürekli görüyordum D and R'ı gezmeye gittiğimde. Ve hani diyordum ki asla almam falan filan, yanından geçiyordum. Bir gün dedim alayım. Hani bunca kişi alıyorsa bir şey vardır belki. İyi geldi bana açıkçası. Hani şey diyemem böyle hayatım değişti işte hiçbir şey takmamayı öğrendim değil ama böyle rahatlatıcı bir etkisi oldu benim üstümde. O yüzden alabilirsiniz, tavsiye ederim. <laughs> Yani ne kaybederim ki? Şimdi diğer kitap, ilk gösterdiğim yazarın Var Olmanın Gücü kitabı. Şöyle. Şimdi bu e, ego temelli bilincimizin dinamiklerini detaylıca açıklayan bir kitapmış. Dediğim gibi kitaplar genelde böyle bilinçaltının gücü, bilinçaltının nasıl kullanılması gerektiğine dair kitaplar. O yüzden böyle sıra sıra aldım yani beğendiklerimi. Böyle şeylere ilginiz varsa, işte kitap araştırıyorsanız bunları alabilirsiniz tabii ki. Ben yabancı sitelerden ve Türk sitelerden araştırdım bunları şey yazarak, Law of Attraction'la alakalı okunması gereken kitaplar olarak yazarak bunları araştırdım ve buldum. E daha sonra Louise Hay'in bir kitabı, Pozitif Gücün Büyüsü. Bu kitapta. Şimdi e, bunun bir kitabı daha vardı. Bu kadının. Belki arkasında vardır. Düşünce Gücüyle Tedavi sanırım. Çok etkilendim. Hani dedim ki buradaki hikayeler gerçekse, ki gerçek olduğunu düşünüyorum. Çünkü YouTube yorumlarında da gerçek olduklarını söylüyorlar. Çok etkilendim. Dedim ki düşüncenin gücüyle bunları yapabiliyorsak ben bunları daha iyi bileyim ve günlük hayatıma daha iyi uyarlamaya çalışayım. O yüzden beğenerek takip ediyorum böyle şeyleri. Şimdi diğer bir kitabımız Olumlu Düşünmenin Gücü. Genellikle pozitiflik, işte bilinçaltının gücü, olumluluk ve spiritüel kitaplar almaya çalıştım. Bu da Norman Vincent Peale'in bir kitabı. Bu çok satan bir kitap. Hani her yerde görmüştüm, okumuştum. Kapağı e, yabancı halinden çok farklı. Hani bir güvensizlik oluşturmuştu ama şu an gayet güzel görünüyor yani. Okurum.
Zaten adından da anlaşılacağı üzere olumlu düşünmenin gücünü anlatıyordur muhtemelen. Nasıl olumlu düşünmekle hayatımıza yön veririz falan. Ben çok faydalı buluyorum. Hani kim ne derse desin, hani kişisel gelişimi boş bulanlar, işte dalga geçenler falan var. Kendi hayatlarına baksınlar. Acaba hayatları nasıl? Ya ben açıkçası hani çok fazla bir bilgim yok ama şu an olan bilgimle bile yaptığım meditasyonlarla, okuduğum kitaplarla hayatımda çok büyük değişiklikler oldu diyebilirim. O yüzden tavsiye ederim size. Yani kimsenin ne dediğine pek aldırmayın. Ve son olarak da Bilinçaltının Gücü kitabı. Bu kitabı uzun zamandır almak istiyordum açıkçası. Ee, en son Berk M D diye bir YouTube kanalı var. Belki biliyorsunuzdur. Ee, onun önerisiyle kesin satın almaya karar verdim. Ee, yazarı Joseph Murphy, düşüncelerinizi değiştirirseniz kaderinizi de değiştirebilirsiniz diye bir e, başlık altı yazısı var. Bu da genel olarak e, bilinçaltını nasıl doğru bir şekilde yönlendirebileceğimize ve hayatımızı nasıl daha pozitif bir tarafa çekebileceğimizi anlatan bir kitap. Umarım devrik bir cümle olmamıştır. Şimdi bilinçaltımızın kontrolü genelde bizim elimizde olan bir şey değil ama benim bu kitaptan beklentim bilinçaltını bir şekilde kontrol edebilmek aslında. Çünkü günlük hayatımızda bilinçaltının gücü yani tarif edilemeyecek kadar fazla. Yaptığımız çoğu hareketi bilinçli yaptığımızı düşünsek bile bilinçaltının rolü çok büyük. O yüzden bunu nasıl kontrol edebileceğimizi öğrenirsek bence daha da kolaylaşacak hayatımız ve daha sağlıklı, olumlu bir hayata sahip olacağız. O yüzden bunu almaya karar verdim. Şimdi kitapları şu şekilde göstereyim size. Ay. Kitapları şöyle göstereyim. Kaç tane almışım? dört, sekiz. Aa, bir tanesi eski kitap. yedi tane kitap var burada. Umarım en kısa zamanda okurum ve yorumlarımı sizinle paylaşmayı çok istiyorum. Dilencilik yapmayı unuttum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ee, bildirim sesini açabilirsiniz. Bir sonraki videolarımı da buralara bir yerlere koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.